Herkese merhaba, ben Oyun Sokağı'ndan Görkem. Ee, The Sims dörde yani The Sims dörde yani Sims dörde <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Live moda geçecektik. Geçiyoruz. Evet, Live moda geçtik. Siz şunu çekin. Çekin yani, yapacak diyecek bir şeyim yok. Tamam, şimdi durumlarınıza bakalım. İlk olarak anam niye para gitti? Kardeş çil barışçıl yaşayacağız arkadaşlar. Bakalım ne yapıyorsunuz şimdi? Hemen iş bulalım aslında bunları hemen. Join a career. Bu bu ne olsa? Bu adam direkt yemeye başladı. Tamam. Bu yazar olsun. Bilgisayarımız var nasıl olsa. Criminal olmasın. Resimci. İkiniz de yazarın hadi.
Oh, Flina Bali. Ha.
Sana da bir iş bulacağız ama bir yemek.
Ospa. Goa.
Aa, sen ne çabuk acıktın ya. Sen de yazar ol. Writer. Gel sen şu yemek resim make and cake devam et. Kız Hatice, senin neyin var? Flört. Sen love mı istiyorsun? O senin kardeşin. Boş ver. Sen şu anda ona. Sen, sen dur. Kız dur ya bir. Yaz, yazalım. Ya kız kardeşinle flört mü edeceksin?
Loki Boo.
Dı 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 tı tı tı.
Rasa. <laughs> Yikla. Wanna Bash. Khalifa.
Mumbatarbabo. Dane. Sha.
Hmm.
Arb.
<laughs> Mabish.
<laughs>
Ibara? Wigtao.
Larkin.
Tamam, şununla konuşmayı boş ver kız. Gel şu senin bilgisayarın olacak. Sen git şuradan yaz hadi. Orada mı yazacaksın? İyi, orada yaz, fark etmez.
Togo.
Güya yaz demiştim. Neyse. Sen yedin mi yemeğini? Doydun mu bari? Bakalım. Tamam, o yemeğini bitirdikten sonra sen gel bari yaz.
Ah, Roba.
Children's.
Unda.
Kitap yazacağız. Para kazanırız falan. Ya kız. İyi hadi eğlen bari. Sen şu yemeği falan koy. Yıka daha doğrusu. Aa, çok önemli bir şey unutmuşum. Bir dakika şu bu moda geçelim. Kusura bakmayın.
Şunu musluğu unutmuşum. Hemen şuraya bir tane yapalım. Tamam. Lime oldu. Heh, bu kadardı. Git şuraya yaz. Size o kadar ortam hazırladım. Harbiden yazıyor. İyi. Ee, bir Türk kitap ismi olacak. Oyun Sokağı olsun. Tamam, yazdık.
Oh,
Skiba Bimpa.
Seni o kadar aktif book yaptık. Konuşma.
Oh, Russia.
oh.
İkiniz de işinize. Kız ayrıca sen de kitap yaz.
Oh.
Curbs his tomb. Yes, Orbit.
<laughs> Oh.
Write jokes.
Tree.
Oh. Oh. Kiss more? No, come on.
Ay ne konuştunuz ya.
Hmm.
Allah sana kız Hatice sana bir sevgili lazım ya. Çok konuşuyorsunuz. İşinizi de şey yaptım ama hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Bahana. <laughs>
And Farmer Seraphim. Anu Pizoy Baba. Rugi Payun.
Oh.
Ha ha ha.
Hmm. <laughs>
Ya konuşmayı kesin. Konuşmayı kesin bakayım. Kız senin şu an durumun çok iyi.
Ah.
Sen mutlusun.
Boy Tahanu. Boy Sabal.
Şu kızı boş ver.
Yifka Bumroy. Alana Pitfall. Kavanj.
I was
Ha ha ha.
İkisini de iyi ki yazar yazdık da yazar yaptık da bilgisayarım kötü. Şu an şu kullandığınız bilgisayar çok kötü bir bilgisayar. Yaz şu kitabını. Oo, su güzelmiş. Su harbiden güzelmiş. Grafikler güzelleşmiş. Sims üçe göre bence daha güzel grafikler. Bilemiyorum, size öyle geldim ama Sims üçe göre grafikler bence daha güzel. Ee, oyunun birkaç yeniliği var. Öncelikle hazır odalar alabiliyorsunuz. Ama e, sevmediğim kısmı açık dünya özelliğinin gitmesi. Bu ne demek? Mesela ben bu kızı alsam, sevgili bulması için şu eve göndersem bir yüklenme ekranı çıkıyor ama Sims üçte öyle değildi. Sims üçte yüklenme ekranı çıkmıyordu. Kız direkt gidiyordu. Bu da açık dünya demek oluyordu.
Yes.
O yüzden bundan rahatsızım.
Purdue?
Huh.
Senin de yazman hala bitmemiş.
Mm.
Yazın yazın, kendinizi geliştireceksiniz. Eminim. Ah, bu kızın bir şey oldu. Bu kıza bir şey oldu. Bu kızın enerjisi zayıfladı. Kız şu yazını bitir, sonra uyuyacaksın bak, söz. Erkek şu an gayet iyi. Bir kahve makinesi falan mı yapsak? Aynen, hadi kahve makinesi yapalım. Şu en kalitesinden. Şöyle. Tamam.
Weibo.
Ay ne yazıymış.
Uh-huh.
Okuyamıyorum da bakayım. Klavyenin tuşlarına bakın arkadaşlar ya. Ama açıkçası güzel olmuş. Yazar yapmamız iyi oldu. Şimdi. Hadi hadi devam. Sonuçta meslek. Senin neyin var? Senin harbi senin her şeyin iyi açıkçası ama mu- mutluluğun düşüyor. Sosyalliğin, enerjin ve hijyenin düşüyor. Düşsün, ne yapak? Bak kız Hatice. O kitabını bitir bak, şurada adam var. Ryan. Onunla tanışırsın, sevgili olursun. Sana dedim. Adın neydi senin? Alice.
Shoma Yalno.
Alice. Hadi Alice hadi. Hadi Alice'm benim. Bu ne bu seviye? Ya helal olsun, helal olsun. Bunlar sanatçı olsun ya. Şöyle mesela şu living room'a bir gelelim. Bu arada alacağım bir şey yok da. Şu mesela. Şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya bir satranç masası koyuyorum. Dur, R'ye bastım yanlışlıkla döndürmek için. Robocraft'a alışmışım. Heh. Şöyle yapalım. Sana iki tane sandalye ekliyorum. Beraber satranç oynarsınız. Evet. Devam edelim living room'a.
Oh.
elli sim point aldı. Kitap yazması hala bitmedi ama şunun ne olduğunu merak ettim. Kız ya. Sen de hadi bak. Abin seni geçiyor. Senin enerjin çok bitmiş ama. Aha. İki level olduk. Yazarlık seviyesinde iki. Ha seviye bu ya. Doğru. Tamam.
Halu? Wabra.
Tamam iptal edelim. Sen çocuklar için bir kitap yaz. Şu. Tamam.
Huh.
Ya senin de gelişmen lazım. Ay senin kitabın ne kitapmış arkadaş.
Ah. Oh.
Para kazanmak için yani bu kitabın yapılmasını mı bekleyeceğiz yani? Ben anlamadım şimdi. Biz bunları yazar yaptık.
Uh-huh.
Ama anlamadım. Bunların ikisinin de enerjisi bitti. Ben bunlara kahve içerim. Bütün gece kitap yazsınlar. Para veriyorsa eğer. Çünkü hile yapmayacağım. Hile yaparsam haksızlık olur. Kendi emeğimle bunları para kazandıramam. O yüzden ben kendi emeğimle bunları para kazandıracağım. Bu evi sileceğim, satacağım ne yapacaksam. Başka bir yere taşınacağım. Ya da bunların ikisinin hayatını ayıracağız. Şu erkeğe ya da kıza sevgili bulacağız. Öyle gideceğiz yani. Bilemiyorum. Tamam sen ne yaptın kız? Sen daha level hadi. Şu kitabın bittikten sonra şuradan kahve içersin. Dur şu kitap olayını bitirelim. Sen direkt git kahveye. Bitti mi senin kitap işin? Confident. Make a friend. Tamam. Şimdi senin tuvaletin var.
Oh,
Bir şeyler var senin hadi. Git şuradan tuvaletini yap. O kadar kitap yazdın helal olsun. Bu da kahve yapıyor. En kaliteli kahve makinemiz var. En kalitesiz buzdolabımız var. Yap sen tuvaletini. Küçük bir ev oldu ama güzel. İki kişinin yaşayabileceği gayet hoş bir ev. Kızın enerjisi doluyor mu? Bakalım. Tamam. Başka senin neyin var? Senin enerjin yok. Bir de mutsuzsun. Mutlu olmak için komedi izleyebilirsin. Ya da oyun oynayabilirsin. Kız senin de enerjin dolsun bakayım.
Ah. Nuba.
Şu moralinin yerine gelmesi için şey de yapıp.
Swarspakitsui. Bratza Stanzas. Zappum Fubame, Lamina, Rabani.
Laksa.
Ah, ha, ha.
Aa kardeş.
Zoe Bethany,
Kardeş.
Ha.
Zanessa Otumar.
Ena.
Vips Wabitabe. Tharb Thenig. Sabate Bana.
Ya bak kızım boş ver ya, kahveni iç.
Zorbite. Yabibo. Yabibo Squad. Drenif. Quahabin. Denka. Zep, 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 zep. Zambu. Shupaza Esinoi. Fribisha. Kwaba. Fribe Norbert. Eh?
Kahve de enerji vermiyormuş.
Oh.
Ee, watch.
Oh.
Watch. Action izle.
I'll be Moonip.
Kız Hatice git uyu. Lan senin yürüyüşüne ne oldu? Aa, ben bunları pijama seçmeyi unuttum. Tamam sen doldun, senin de uykun geldi. Sen de git uyu hadi. Aa gerçi bunun evet, çok uykusu var senin. Ç- çok uykun var, hadi gel uyu.
Oh.
Tamamdır. İlk günümüzü böyle geçirdik. Valla çok gerizekalıca oldu biraz ama ne yapalım bu da. Ya ben güya çatı koyuyorum, koyuyorum. Çatım gidiyor. Ne iş? Ya kız niye kalktın ya? Ha tuvaletin geldi, tamam. Zamanı azıcık hızlandıralım. Azıcık değil bayağı. Kız Hatice ne yapıyorsun? Ha yazarlık mı yapıyorsun? Tamam güzel. Helal olsun. Sen bugün işe gidiyor musun? Saat altı oldu. Bakayım bugün günlerden. Tamam sen bugün işe gidiyorsun. on birde gidiyorsun, yedide dönüyorsun.
Ito.
Bu nedenle sen de gidiyorsun ama sen iyice uyu. Tamam. Hızlandır zamanı. Aferin vallahi kendisine yemek hazırlamış. Enerjin senin ne durumda? Sen açsın. Enerji sana bugün yeter. Sen yemek ye yemek. Kız Hatice yemek mi pişirdin vallahi helal olsun. Put in, ay put in inventory dedim. Put away.
Gerçi open yapalım. Şunu bir play in world. Yeah, ha. Aferin. Kız sen zamanı yavaşlat. Kız neyin var? Hiçbir şeyin. Kız azıcık hadi pratik yap hadi. İçinden geçti falan. Azıcık neşemiz yerine gelsin. Elindekini clean up yap. Ye, yemeğini bitir sonra clean up yap onu. Tamam. Kız da pratik yapıyor. Kızı sonradan mesleğinden ayırtıp müzikçi de yapabiliriz aslında. Rock yıldızı olur falan, sokaklara çıkar. Aa, biz evin içinde çöp koymayı unuttuk. Anam. Kız birazdan iş vakti. Güzel ya, level'ını da arttırıyoruz. Level'ını falan bayağı yükseltip bunu ben rock yıldızı yapsam. Yani rock yıldızı değil de şey. Ha? Al kitabını, kitap oku. Ha şöyle. Bilgileri öğren. Basketbol aklına geldi. Ha? Bu kız aşık olmak istiyor ya. Kız tamam, ben seni bir tane erkekle yaparım. Sen aman aman aman. Korkma sen, ben seni şuraya götürürüm. Beraber burada sevgili yaparız. Aa, yaşlı kadın. Kadın çok kızgın ama. Yok, hiç bulaşmayayım. Aa, işe gittin. Kız boş ver. İşe işe çabuk. Kız ya. Kız işe gitti. Allah patrondan azarını yiyeceksin. Neyse hadi. En azından yazarız. Yazarlık az para veriyordur herhalde. Bilemiyorum. İkisi de gitti. Bir şeyler yazacak bunlar. Biz de o sırada ne yapalım? Evi bir düzenleyelim. Ama zaten zaman da hızlı geçiyor abi. Zaman durdu. Ne yapsam? Ne eksiğimiz var mesela? Açıkçası ne eksiğimiz var, evet.
Neyse bir eksiğimiz yokmuş açıkçası. Boş verelim o zaman. Lime İştesiniz siz hala. Hadi zaman azıcık hızlı geçsin. Oo, kızın hemen enerjisi bitti. Kız ya, kız ya, ne yaptın kız ya? Of. Kız eve gelir gelmez uyu. Erkek, erkek ne durumda? Aa, iki yüz. iki yüz. iki yüz mü veriyor? E, fena değil. Kız aça gel uyu. Sen ne yap? Hijyenin yok senin. Git sen de take shower yap. Sims dört güzel oyun arkadaşlar. Müthiş, güzel, harika. Ve çok zevkli. Tamam, sen duşunu al. Sen uyuyorsun zaten.
Vietnam, Yakistra, Yume,
Tamam, sonra sen gel kitap yaz yine. Senin enerjin bakayım. Dur, sen değil. Senin enerjin daha var. Bir kahve içerim ben sana. Duşun bittikten sonra gel şuna kahve yap. Kahve iç. Sonra sana şey yapalım. Gitar değil de ben buna şey alacağım arkadaşlar. Hazır pa- para da geldi biraz. Ben ne yapabilirim? Hani hazır para gelmişken şöyle bir spor aleti mi alsak şuraya? Evi büyütelim. Evi büyütelim, şuraya bir spor odası yapalım. Hadi. Hemen şimdi. Tamam. En ucuzundan bir kapı koyalım şuraya. Şu camları satalım. Tamam. Spor odası buraya. İki dakika şöyle bir spor yapsınlar diye koyuyorum. Spor. yetmiş beşimiz kaldı. Ama en azından spor şeyi yaptık. Neyse o zaman hadi Living mod.
Yume, Sha,
Şah.
Vietnam, Yakistra, Uminu, Atwaya.
Bayağı paramız azaldı. Yapacak bir şey yok. Benim şunlara spor yaptırmam lazım. Spor da önemli benim için. Kasmaz falan. Senin enerjin var ya. Sonradan sonra kahve yap kendine. Sonra spor yap. Sonra yine duş al. Uyu yani. Bir şey yap yani. Hatice'miz ne yapıyor? Hatice sen ne yapıyorsun? Yani Alice. Alice sen uyu ya. Senin çok uykun gelmiş. Şu zamanı azıcık hızlandıralım. Al kahveni. Görüyor musunuz? Alın size reklam. Sims oynuyor. Hii. Ha uyu tamam ya. Ama sen açsın ya. Neyse zaman hızlı geçiyor. Çok acıkınca zaten uyanır. Ne oldu? İnventörümüze bir şey geldi. Hiçbir şey gelmemiş. Ya oğlum ya sen çok açsın. Anam tuvaleti. Tuvaletin çok arttı senin. Hadi hadi çabuk. Yürü kıpır kıpır. Daha sana sevgili yapacağız. Senin işe gitmediğin günler olacak mı? Bakayım. Sen bugün gitmiyorsun. Tamam ben sana bugün sevgili yaparım. Oh. Tamam kız Hatice sen ne yapıyorsun bakalım? Sen uyudun. Sen açsın. Hii, çok da kirlisin sen. Ne yapacağız biz seninle böyle? Kız Hatice senin sorunların çok ama. Ah be kız Hatice. Alice. Tamam ya git buzdolabından cips ye.
Oh, Zozo, Yumba.
Take shower. Çok kokuyorsun kız. Şu ayağına bakacağım. Tamam. Bugün şu kıza bir sevgili yapalım. Bu kız çok bir sevgili istiyor. Azgın. Hormonları azmış. Kızcağızın. O yüzden kızcağızımızı ne yapıyoruz? Sosyalleştiriyoruz kızcağızımızı. Kız Hatice senin neyin var şimdi? Sen açsın. Sen de ye ondan. Aferin. Aferin seni aşçıları geliştireceğiz. Sen cook. Yap şöyle en pahalılarından değil. Param yokmuş. Part size şöyle sekiz dolar on iki dolar harcayalım.
Oh,
Yani niye hepiniz üşengeçsiniz? Senin tuvaletin varmış. Kız gel.
Tam dur. Kız. Kız gel bakayım. Evet. Hadi kız, sana sevgili yapıyoruz. İşte kötü olan olay bu. Sims üçte bu yüklenme ekranı çıkmıyor ama Sims dörtte böyle bir şey yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Yani kötü olayı, kötü olaylarından biri bu. İkinci olarak havuzu kaldırmışlar. Evet geldik. Kız Hatice kapıyı çal. Hadi sana sevgili yapacağız. Kim var burada? Üst katta biri mi var? Kız mı bu ya? Sen niye kızsın? Hi. Friendly. Arkadaş olacağım seninle.
So. Oh. Boy, please stop. Oh.
Ha dışarıdayım diye.
Came a store. Zipro. Yibitaba. Conil. Sahara Shuebi.
Queva Vince Zippel. Gelma Bamboo. Sator.
Güzel güzel. İlişkiler iyidir.
Ivara. Delopa Bruhana. Glaive Narza.
Ah, Flarzu. <laughs> Benarla.
Hey. <laughs>
Kuga.
Mesela bir kötü yanını da daha söyleyeyim ben.
Swarspa. Nuba Shark.
Arkadaşlar.
Torba Kitsune. Zimze Quohaven.
Ee, şöyle bir şey diyeyim. Mesela şimdi bu adam evde ya. Bu, bu böyle konuşuyor. Biz buna iki kere bastığımızda Sims üçte normalde
Ma Zorpo Hish.
Gersafron.
bu adamı yönetmeyi başlar ama böyle bir şey bu sefer olmuyor.
Oh. Yes. <laughs>
Şunu iptal et. Eve gitmiyorsun.
Luna Blue. Left North
Şunları dedikten sonra go home yapıyoruz.
Uh-huh. <laughs>
Evet, büyüklenme ekranı gireceği için videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Evet, yükleniyor. Konuştular falan, arkadaş oldular. En azından bir sosyalitemizi arttırdık. Şimdi asıl e, sevgili olmamız lazım biriyle. Çünkü bu kız hormonları azmış bir kız.
Hem evlendiririz falan. Evlenirler. Güzel olur. O da bizim evde yaşamaya başlar. Şimdi bakalım. Sokakta herhangi biri yok. O zaman hadi şu eve. Arkadaşlar e, ikinci bölümü ben burada sonlandırıyorum. E, sonraki Sims dört bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Evet, hoşça kalın.